iki bin yirmi bir Perşembe. Herkese hayırlı günler diliyorum. Evet, Kocakafa nokta org uzaktan eğitim, Çağdaş Çözüm Açık Lise Kursları, Gazi Hoca. Yaklaşık üç dört gündür, e, sizlerle ilgili bir paylaşım yapmıyoruz. Açık lise ile ilgili, açık ortaokulla ilgili gündemde çok fazla önemli bir durum olmadığı için, e, herhangi bir paylaşım, herhangi bir canlı yayın yapmıyoruz. E, yalnız, e, şunu ifade edeyim. E, arkadaşlar telefonlarla, WhatsApp'la zaten sorması gereken soruları soruyorlar. Halımızı hatırımızı soran arkadaşların hepsine teşekkür ederiz. Herhangi bir terslik, herhangi bir sıkıntı yok. Sadece gündem çok fazla hareketli olmadığı için yani, e, aynı şeyleri oturup tekrar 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 etmek açıkçası benim işim değil. Yani faydalı olabilecek durumlarda faydalı bilgileri size aktarmaya çalışıyoruz. Kayıt yenilemeler devam ediyor. E, kayıt, e, yenileme yaptıktan sonra hala hocam işte kayıt yenileme için ücret yatıracak mıyız diye soran arkadaşlar var arkadaşlar. Kayıt yenileme ücretleri elli lira. Sınav online olacak. Yine farklı paylaşım sitelerinde aynı, e, ucube paylaşımlar yapılmaya devam ediyor. Yok vaka sayıları düşmüş de, yok online sınavlar iptal olacakmış da. Arkadaşlar öyle bir şey yok. Öyle bir durum yok. Sınav üç Temmuz'da başlıyor ve yedi Temmuz'a kadar online olarak yapılacak. Sınavda Şubat-Mart online sınavlarında Şubat-Mart online sınavlarındaki formatın aynısı. Dün için iki veya üç defa yaylaş, paylaşım için, e, yayın açtım. Fakat işlerim vardı. Daha doğrusu aşı olmaya gittim. E, aşıdan sonra birazcık baş ağrısı biraz ağrı yaptı. İki gündür de keza aynı şekilde, e, uğraşıyorum. O yüzden de iki defa veya üç defa yayın için açtım. Fakat fırsat bulamadım. Yani şey olarak herhangi bir sıkıntı, herhangi bir sorun yok arkadaşlar.
Alman aşısı oldum. Bilmiyorum yani Çin açısından. Teşekkürler. Herhangi bir şey yok zaten. Sınavlar kesin online. Sınavlar üç Temmuz'da başlıyor. Ders seçimlerinde yine aynı süreç. E, tüm krediler ikişer krediye, yani çift kredilere çıktığı için otuz beş tam kredi alınmıyor. Yalnızca alt sınıflarda birinci, ikinci dönemdeki arkadaşlar otuz beş kredi alınıyor. Onun haricinde otuz beş kredilik tamamlanamıyor arkadaşlar. E, bunun nedenini sizlerle paylaştım. Açık Lise'nin bağlı bulunduğu genel müdürlük bu online sınavlarda Şubat'ta çok fazla sayıda otuz beş tam kredi alınması ve yüz tam puan alınmasından dolayı Türkiye genelinde çıkacak istatistiklerde, e, çok fazla sıkıntı yaşamamak için otuz beş kredi, maksimum otuz beş krediye kadar ders seçilebilir mantığını kabul ederek alabilecek öğrenci otuz beş krediyi alsın, alamayacak öğrenci otuz dört krediyi alsın yönünde bir değerlendirme yapıyor. Yani, e, bu konuda da, e, tüm krediler çift hanelere çıktığı için biliyorsunuz otuz beş tek sayı, hangi dersi alırsanız alın içeride bir, üç, beş, yedi gibi krediler toplam kredi olmadığı sürece hiçbir şekilde otuz beş krediye ulaşamazsınız. Bu sayı otuz dört olabilir. Geçen dönemde yaklaşık on beş bin arkadaş otuz dört kredi aldıkları için, otuz beş tam kredi alamadıkları için yüz altmış, yüz altmış dokuz krediyle yüz altmış dokuz krediyle bir sonraki sınava beklemek zorunda kaldılar. Şu anda da yüz otuz dört kredi kalıp alıp bir kredisi eksik olan arkadaş, onlarca yüzlerce arkadaş var. Bunu biliyoruz. Bununla beraber İmam Hatip ve mesleki eğitim de okuyan uygulamalı arkadaşlar alınan en son kararlarla beraber yine uzaktan eğitimlerine devam edecekler. Bununla beraber stajla ilgili de yine, e, Haziran sonu Temmuz başı itibariyle şahsi düşüncem ki büyük bir kanaatim, e, yapılamayan uygulama stajlarının tamamı bu seneye mahsus yapılmış kabul edilip meslek lisesindeki mesleki lisedeki arkadaşlar eğer genel kültür derslerini tamamladıysa e, staj dosyaları kabul edilip Staj dosyaları kabul edilip ona göre mezun edecekler. Ee, dediğim gibi şu süreçte çok fazla bir e, konuşacak fazla bir şey yok. Olan devam ediyor. E, sınavlar üç Temmuz'da, Şubat-Mart sınavlarının aynı formatında. Ders seçimlerinizi tamamlayıp halk eğitimlere gidip kitaplarınızı alabilirsiniz. O konuda da farklı bir şey yok arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman evet, şu anda sayfada bulunan arkadaşların hemen hemen tüm sorularını mavi mavili hocam okul numaramı nereden öğrenebilirim diyorsun. E, T C kimlik numaranla sayfana gelip orada öğrenci numaranı öğrenebilirsin. Veya veya dört yüz kırk dört sıfır altı yüz otuz iki ararak benim açık lise öğrenci numaram kaçtır diye öğrenebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Olmazsa bugün akşam bir canlı yayın yaparız. Perşembe günü. Allah'a emanet olun. Ek sınavla ilgili şu anda kesin bir durum yok. iki bin on yılından itibaren her dönem ek sınav olmuştu. Geçen sene pandemiden dolayı ek sınav yapılmadı. Bu sene pandemi kuralları devam ettiği için acabalar var. Ama ek sınavın süresi, e, iş akışı üçüncü dönem sınavından sonra önce bir üçüncü dönem sınavı yapılsın. Ona göre ek sınavla ilgili çalışmalar yapacağız arkadaşlar. Evet, kendinize iyi bakın. Şimdilik Allah'a emanet olun. İyi günler diliyorum.